Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sunar. Genel izleyici için uygundur.
Merhaba, ben veteriner hekim Hande Mutlu. Bugün size brachiocephalic sendromdan bahsedeceğim. Brachiocephalic sendrom köpeklerde, özellikle Pug, Pekines, Bulldog, French Bulldog gibi ırklarda görülen bir havayolu sendromudur. Bunun sebebi gelişim çağındayken alt çenenin normal gelişimi ama üst çenenin basık olmasından kaynaklanır. Alt çene normal gelişirken ağız içinde dil, yanaklar ve yumuşak dokular gelişimine devam eder. Bu da gelişmenin ilerleyen dönemlerinde nefes almada güçsüzlük gibi problemler ortaya çıkartır. İlk başlarda egzersiz intolerasyonu dediğimiz çok basit hareketlerle yorulma, daha sonrasında hastalık ilerledikçe hayvanda nefes alamamaya başlama ve horlama uyku sırasında gibi problemler ortaya çıkar. Daha ilerleyen dönemlerde mide içeriğinin yemek borusundan geri gelmesine bağlı olarak da yemek borusu yangısı oluşmaktadır. Brachiocephalic sendromun nedenleri yumuşak doku sarkması, burun deliklerinin dar olması, hava yolu tıkanıkları sebepler arasında gösterilebilir. Hayvan nefes alamadığı için de ilerleyen dönemlerde kalp problemlerine sebep olmaktadır. Hastalığın neden olduğu bu ciddi problemleri ortadan kaldırmak için erken dönemde, özellikle 6 ve 12 aylık dönemlerde opere edilmesi gerekmektedir. Tek tedavisi de operasyondur. Operasyonla ya burun deliklerini açıyoruz ya yumuşak damak sarkmasını düzeltiyoruz ve bununla beraber hayvanın rahat nefes almasını %70 oranında sağlayabiliyoruz. Her operasyonda olduğu gibi bu operasyonda da hasta sahiplerinin düzenli olarak hayvanlarını kontrollerini yaptırmaları gerekmektedir ve uzman hekimler tarafından yapılması gereken bir operasyondur. Minik dostlarımıza ve size sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.
Özel Bağcılar Medilife Hastanesi İşin Uzmanı programını sundu.